Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Tekrar Livik haritasında yargı dağıtmak için bizler geldik arkadaşlar. Neredesiniz?
Üstünde adam var.
Bende mi? Bende mi?
Evet, senin orada bir adam var.
He.
Tamam. Tamam.
Mermi yok.
Yanımda bir adam var. Buralarda göremiyorum.
Tamam tamam bende.
Çok güzel.
Sensin, çok güzel. Bam bam. Bam bam.
Şöyle al. Aa şurada gidiyor al. Aa yolda sağa geçmiş 70 yönü.
Tamam tamam, hemen bakıyorum. Ben burada bir adam gördüm gibi oldu ya daha yeni.
Yo, var var burada da. Aa evlere girdi büyük ihtimal.
Değil mi?
Aa orada.
Dur, bir adam daha var. Bu değildi benim aradığım.
Aa evin içine.
Hangisinde? Önümüzde mi?
Aa evin içine. Aha.
Hiç senden atış var. Hemen gelin.
Evet.
Gördüm. Göster. Öyle kal. Hadi. Neyse. Tamam. Ben oynayacağım illa sana, değil mi? Gel. Nasıl bakıyorlar bana? Nasıl bakıyorlar? Nasıl bakıyorlar? Kardeşim buradayım. Şimdi üstünüze rushla. Evet hadi. Dur. Dur. Ah be!
Birini daha bayılttım orada. Süheyl'in yanına gidiyor.
Biri beni kovalıyor da. Burak hemen sık ona. Beni kovalıyor. Burak beni tut. Burak beni tut. Hepsi öldü.
Neden ya?
Son anda geldim ya. Ölçüm sabahtan beri. Hüseyin Bolt gibi koştum ya.
Video çıkacak buradan.
Çok güzelsiniz be. Abi bak, bu Midstein'deki pusuculardan işte bu yüzden nefret ediyorum. Çöküp kalıyorlar evde.
Tam atış var solda. Ben şu atışı oynuyorum. Nerede? Neredesin? Hemen bulmaya çalışıyorum.
Burada bir yerinde. Hala gidiyorlar.
Mali ne taraftalar? Çok güzel be. Bence burada pusuyorlar bunlar ya. Ben sıktım. Adam. Dur gördüm gördüm, buradalar tepede. Bana oynayabilecek var mı?
Ben de.
Geliyorum.
Mali saklanarak. Gel gel gel, hemen gel. Çok güzel. Çok güzel be. Tamam.
Dedim de ben de yedim.
Sen düştün mü? Tamam, tepedeler. İki kişi. Az önce düşürdüğümün adamları. Kaskımı almışlar ya.
Dur bana doğru gel.
Ver şu kaskı. Ne taraf oynadı onlar?
Bir numarayı tut.
Burak ne taraf oynadılar?
Şu anda göremiyorum. Ayak sesi var gibi.
Raş'a mı çıktılar?
Bomba geldi.
Aa adamlar.
Raş'a çıkmış herifler.
Helalim var.
Öldürdüm.
Can basıyor.
Nerede? Şuradakini öldürdünüz mü? Yanımıza geleni.
Ha.
Bu yanınıza geliyor, yanınıza geliyor.
Yanınıza gel. Yanınıza gel. Bravo.
Tamam, tamam. Bir saniye, bir kişi daha geldi.
Bir tane daha var.
Bir kişi daha geldi yanınıza.
Sağda.
Dur bir saniye.
Tek o kalmış zaten.
Ne?
Tek o kalmış.
O zaman şurada. Nerede?
Öyle.
Bir yerde çöküyor herif.
Nerede ya?
Daha yeni gördüm ya. Kaybettik adamı ya.
Birbirinizden de ayrılmayın. Bir kişi
Yok yok yok.
Bombalar siz mi attınız?
Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika abi, adam burada ya. Ben eminim burada olduğundan. Bak.
Çok güzel.
Helal.
Come on. Bakalım. Hasarlara. 11 leş 1376 hasar. Güzel oyundu yine ya. Livik. Yine Livik'ti arkadaşlar. Sonuçlar. 11 leş 1376 hasar. Arkadaşlar güzel bir oyundu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.